Merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Püskül. Bu akşam sizlere İki Uyanık Sinek masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken, <sighs> çok ama çok uzaklarda bir yerlerde iki tane sinek yaşarmış. Bu sinekler ayrılmaz ikili gibiymiş. Sürekli birlikte uçarlarmış. Günlerden bir gün bu iki sinek diğer sinek arkadaşlarıyla birlikte uçarken akıllarına bir soru takılmış. Birinci sinek, dostum, acaba biz yalnız başımıza uçsak başımıza ne gelir demiş. İkinci sinek, aman ne olacak ki? Hem daha iyi olur, daha çok yiyecek buluruz demiş. Bu iki sinek böylece diğer sineklerden ayrılmaya karar vermişler. Başlamışlar bzzz diye birlikte uçmaya. Bizim uyanık sinekler uçarken büyük ve görkemli bir ev görmüşler. Ev o kadar büyükmüş ki bizim uyanık sineklerin ağzı sulanmaya başlamış. Bizi bu evde kimseler göremez. Güzelce karnımızı doyururuz diyerek eve doğru uçmuşlar. İki sinek evin üst katında açık bir pencere bulup içeri girmişler. İkisi de çok mutlu bir şekilde mutfağa doğru uçmaya başlamışlar. Vakit gece vaktiymiş ve herkes uykudaymış. İki uyanık sinek bzzz diye ses çıkararak uçarken ev halkı da sinek sesinden rahatsız olup uyanmış. Tabii iki uyanık sineklerin ev halkının uyandığından haberleri yokmuş. Tek bir amaçları var, o da sadece yemek yemekmiş. İki uyanık sinek son hızla uçarken bir de ne görsünler? Evin küçük oğlu elinde sineklikle mutfağın girişinde beklemiyor mu? İki uyanık sinek anlamışlar ki tehlike büyük. Söz konusu canları. Hemen geri dönüp tekrar yukarı doğru uçalım demişler. Ancak o da ne? Üst katta da evin diğer çocuğu elinde sinek ilacıyla bekliyormuş. Vah vah vah. Bizim uyanık sinekler o kadar çok korkmuş ki korkudan ne yapacaklarını bilememiş. Sonra biri çocuğu başka yöne doğru uçarak şaşırtırken diğeri var gücüyle açık pencereye doğru uçmaya başlamış. Neyse ki iki sinek de canlarını son anda kurtarmış ve kendilerini dışarı atmış. Akıllarınca daha fazla yemek için arkadaşlarından ve ailelerinden ayrılan iki uyanık sinek bu yaşadıkları olaydan sonra o kadar çok korkmuş ki dış dünyanın kendileri için çok korkunç olduğunu anlamışlar. Birinci sinek, arkadaşım, biz ailelerimizden ayrılarak hiç doğru bir şey yapmadık. Bak başımıza her şey gelebilirdi. Gel biz bu sevdadan vazgeçelim, yuvamıza geri dönelim. Yemeğimiz az olsun ama canımız da güvende olsun demiş. İkinci sinek de arkadaşının tüm dediklerini onaylamış. Bunun üzerine hemen yola koyulmuşlar ve ailelerinin yanına doğru uçmaya başlamışlar. Yorgun bir uçuşun ardından kendi sürülerinin olduğu yere ulaşmışlar. Bir daha da hiç sürüden ayrılmamışlar. Masal da burada bitmiş. Bitti. Hala müzik var. Nenocuğum, uyudun mu yoksa? Bitti. Oh be. Hadi çocuklar, şimdi bir bardak ballı süt içip doğruca banyoya. Ellerimizi yıkıyoruz. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Pijamalarımızı giyip herkese iyi geceler. Hoppa yatağa. İyi uykular.
Tatlı rüyalar.